Leyse bi emaniyyukum. Sizin kuruntularınızla ve la emaniyye ehlil kitap, ehli kitabın kuruntuları men ya'mel su'en yüzzebihi. Efendim, bunlar hepsi kuruntu. Kim mesela ehli kitap dediğimiz Hristiyanlar ne diyor? İsa haşa sümme haşa. Yani ne kadar ağır bir şey. İsa diyor ki, İsa efendim kutsal babasına efendim, yani bu misal vermekten bile korkulacak bir şey ya. İsa diyor ki kutsal baba, ben insanları seviyorum, insanları efendim bana bağışla, beni sevenleri bana bağışla, ben onları efendim cennete koymak istiyorum. Ve onlara beni bedel eyle. Kutsal baba da oğlu yani haşa İsa'yı çarmıha geriyor. Efendim işte o da insanlara İsmail Aleyhisselam'a bedel olan efendim koç gibi o da kendini insanlara bedel etmiş. İsa'yı seviyorum diyen efendim İsa hepsini sırtına alacak, onları cennete koyacakmış. Ya dünya tarihinde bir insan hırsızlık, yolsuzluk, soysuzluk yapmış, adam öldürmüş, cinayetler işlemiş. O adamın bütün suçlarını, efendim suçlarını şurada bulunan masum bir adama yükleyip o masum bir adama sen niye bu suçları işledin diye hapse atılan dünyada bir tane insan göstersinler bana. Ya suçlu bir adamın suçu kendinedir. Senin suçun niye İsa'ya yükleniyor ya? Ey Hristiyan alemi. Kimi kandırıyorsun? Kendine gel. Yapma bu yanlışı. Hristiyan alemin inancı bu. Ben kutsal İsa'yı seviyorum. Ne yaparsam yapayım. Bütün günahlarım İsa'nın sırtına. İsa günah keçisi mi ya? Bütün suçları yüklüyorsun. Böyle bir şey olabilir. Böyle bir inanç olur mu? Hristiyanlığa giriş inancı budur. Biz nasıl ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyoruz. İman dairesinde böyle kalıyoruz. Allah'ım senden başka ilah yoktur. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem senin Resulün, elçindir. Efendim kulundur. O da ne diyor? İsa sevdim mi benim bütün günahlarım onun sırtınadır. Leyse biyamani ve la men ehlil kitap. Yani sizin kuruntular mesela şimdi bazı inanışlarda da var. Mesela Ali'yi seviyorum diyor. Yani mesela Şia mantığında ben Ali'yi seviyorum. Sev Ali'yi gir cennete. Sev İsa'yı gir cennete. Sev Musa'yı gir cennete. Yani burada yanlış anlaşılmasın. Şunu da dikkatli söylüyorum. Mesela bazı tarikatlar şeyhi bu hale getiriyor. Ben diyor şeyhimi sevdim mi tamam diyor şeyhim efendim beni cennete koymadan cennete gitmeyecek diyor. Korkarım bu da bir yanlış mantığa benziyor. Tarikat müstakil bir yol değildir. Tarikat dindir. Tarikatın kendine ait bir kitabı, kendine ait bir yolu, kendine ait bir sistemi yoktur.
Tarikat dini yaşamaya söz, tarikatla ilgili Kur'an-ı Kerim'deki ayet şudur. Ve ufu bil ahdi innel ahde kâne mes'ûlâ. Allah'a verdiğiniz sözü tutun. Bir tarikatın gerçek mürşidi varsa o gerçek mürşid der ki gel bakalım buraya. Biz Allah'ın emrini dürüstçe yaşayacağız. Peygamberin sünnetlerini yaşayacağız. Haramlardan kaçacağız. Evvabin, işrak, kuşluk, teheccüd ve zâkirun Allah'ı kesiren ve zâkirat. Allah'ı çok zikreden erkekler ve kadınlar. Allah'ı çok zikredeceğiz. Birbirimizi seveceğiz. Dinin yasakladığı hasedi, kini, ihaneti, kötülüğü yapmayacağız. Bu hep din. Yani tarikat dini yaşamaya söz vermektir. Biz de söz veriyoruz, biatleşiyoruz, ahitleşiyoruz ve atasım bihablillahi Allah için bir araya geliyoruz. Birbirimize manevi destek kuruyoruz. Sen de hadi bakalım ve sâri ilâ mağfiretin Allah'ın affına koşun. Birbirimizi hakka koşturmuş oluyoruz. Eğer dine uyarsa, Üstadımız Mahmud Usta Osman'ı Allah hayırlı ömürler ver derdi ki, her sohbetinde şeriat kenzi hak miftah tarikat. Şeriat bir hazinedir, anahtar tarikattır. Yani anahtarı bir özelliği yok ki esas hazineye verme. Yani Allah'a dürüstçe söz vermek, dine uymayan işe tarikat desen de at gitsin, o tarikat marikat değildir. Onun için yani sev şeyhi gir cennete. Ya şeyhi sevmekle cennete gidilmez. Sadece efendim innellezine amenu ve amilus salihat, yani iman ehli olacaksan amel ehli, yani ibadet edeceksin. Peygamberi seviyorsan peygamberin yolunda gideceksin. Mesela akaid kitaplarında Şerhül Emali'de geçer. Ta'sil ilah ve ente tuzuru hubbehu. Allah'ı seviyorum diyorsun, sevgini de ızhar ediyorsun. Efendim yani ta'sil ilahe ve ente tuzuru hubbehu haza muhalun fil fi'ali bedi'a. Yani bu imkansız, yaptığın ortada. Levkene hubbuken sadıkan la ata'tahu. Eğer senin sevgin samimi ise itaat edersin. İnnel muhib, seven, limen yuhib, sevdiği Allah'a, peygambere. Eğer senin seviyorum dediğin mürşit gerçek bir mürşit ise muti'a, itaat eder. O zaman itaat edeceksin. Yolunda gideceksin. Bu mesele de böyle bir anda parantez açıldı. Onun için tarikat dediğimiz müstakil bir iş değildir. Ben bunu şu misalle de paylaşabilirim. Bu konuya girmişken biraz daha açayım. Tarikat dindir. Fıkıh. Sen fıkhı dinden ayırırsan zındıklık olur. Akaid dindir. Bunu dinden ayırırsan zındıklık olur. İslam ahlakı, ahlak dediğimiz, sen dinden ayırırsan o kendine kafana göre bir şey çıkar ortaya. Yani şeriat, tarikat, hakikat, marifet dediğimiz, yani fıkıh, tefsir, akaid, kelam, tasavvuf, bunların hepsi dindir. Dinin kendisidir. Süttür. Sütün içerisinde yağ vardır, peynir vardır, yoğurt vardır. Hepsi süt.
Sütün kendisi aslı. Sen bunun dışına çıkartırsan sen başka bir şey tarif ediyorsun. Onun için yani her bir mesele asıl. Cenahani tayyarani ila alemil kudsi. Yani İmam Rabbani Hazretleri bunu çok söyler. Yani efendim amin aray ehli sünnet vel cemaat. Ehli sünnet vel cemaat alimlerin görüşleri üzerine kurulacak bir tarikat. Leyse biyamani ve lem ehli kitap. Sizin kuruntularınız. Yani efendim kuruntu işte bunlar. Ve la men ehli kitap. Ehli kitabın kuruntuları. Men ya'mel su'en yüzzebihi. Kim bir kötülük yaptı? Kendisi bulur cezasını. Ya sen bir kötülük yapacaksın. Ben şeyhi seviyorum, cennete giderim. Ali'yi seviyorum, cennete giderim. İsa'yı seviyorum, cennete giderim. Musa'yı seviyorum. Ya arkadaş sen bu kötülükleri yapıyorsun. Sen ki günahını ona nasıl yüklersin ya? Ve la yecid lehu min dunillahi veliyyen ve Allah'tan başka ne dostunuz ne de yardımcınız olmaz. Biz Allah'ı seveceğiz. Tapacağız. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme itaat edeceğiz. Allah dostlarına ittiba edeceğiz. Yani aynı hakka götüren yoldaki büyüklere, üstadlara, müçtehitlere tabi olacağız. Olmak zorundayız. Yani bu bir tabi olmak farklıdır, tapmak farklıdır. Şimdi bu Vahabi Selefi akımlar bunları karıştırıyor. Yani hemen çarpıtıyor, başka manalara getiriyor ya. Bu işi doğru anla. Yani bir insan Allah Celle Celal yolunu bırakıp da bir yol edinirse onu konuşuruz ki hak olan işlerde böyle bir yanlış yoktur. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz'den ya Resulallah keyfe sala ba'de hazil aye leyse bi emani ve la emane ehlil kitab men ya'mel su'en yüzze bihi fe kullu su'in amele efendim cezina. Yani her bir kötülük yaptığımızda fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gafarekallahu leke ya Ebu Bekir eleste temras eleste tensab eleste tahzen eleste tusibuke elleva. Yani insan hastalanmıyor mu? Sen hastalanınca öbürüne mi gidiyor hastalık? Yani hastalığın acısı ona yükle. Efendim musibetin şeyini öbürüne yükle. Üzüntün veyahut da sıkıntın. Bela evet. Fehuve ma tüczevne bihi. İşte siz de aynı şekilde bu şekilde cezalandırılırsınız. Herkes kendisinin başına geleni katlanır. Hasta bak ne güzel bir hadis bu. Dehşet bir hadis-i şerif. Yani Ebu Bekir Sıddık birinin yaptığı diğeriyle bir alakası var mı? Resulullah ne buyurdu? Sen hastalandığı zaman hastalığın ızdırabını sen mi çekiyorsun, o mu çekiyor? Sıkıntı, musibet, efendim kederin hepsi seninle alakalı. Bela evet ya Resulullah. Fehuve ma tüczevne bihi. Evet yani işte cezalandırılmanız budur.
Peki, geçiyoruz, devam ediyoruz. Bir diğer hususlarla alakalı. Bu hususta birkaç mühim hadis var. Ma yusibul müslimin nesabin ve la vesabin ve la hemen ve la hazen. Bir insanın başına sıkıntı, musibet, keder, tasa, kaygı gelmez. Gelirse hatta şevketi yuşakuha, bir diken bile batsa illa keferalu biha min hataya. Allah onun günahlarını siler. Dünya sünün ve cennetül kafirin. Dünya Müslümanın cehennemidir. Kafirin cennetidir. İzâ kesuret zunubul abdi ve lem yekun lehu mâ yukeffiru min ameli ibtelâhullah. Bu da çok mühim, dikkat diyorum. Kulun günahı çoğalınca ibadetler de o günahı innel hasen yüzbe seyyiat. Sevaplar günahları siler. Eğer bir insanın başına bir işlediği günahlardan dolayı bir şey de gelmiyorsa demek ki sevabın günahı sildi. En çok günahı silen sadakalardır. Bir insanın başına bir sıkıntı, günahları çoğaldı, günahlar da silinemiyorsa başına bir musibet gelir. Bil huzni liyukefir biha. İşte o sıkıntı, musibet yani keder onun günahlarını siler. La yezelül belâ'u bil mu'mini fi nefsi ve malihi ve veledi. Kişinin ne canında, malında, efendim hayatında sıkıntılar devam eder. Ve mâ aleyhi min hatiye. Hiç günahı kalmaz, tertemiz ahirete gider. İnne sudâ vel melile. Yani baş ağrısı, ateş, insanın vücudundaki ateş, melile ateş demek. Bak burada var. La tezelül müminu, Müslümanda olur. Ve inne zembehu misli Uhud. Dağlar kadar günahı vardır. Fema tedauhu aleyhi min zalike miskale habin min hardal. Ve o sıkıntılar kişide günahları bir arpa tanesine kadar düşürür, silinir. Hastalıklar yani kişiyi affettiriyor. Yeveddu ehlül afi yevmel kıyameti en culudehum kânet karide bin mekarid. Dünyada nimet içerisinde olanlar o sıkıntıya düşüp de günahları affedilip de çok yüksek derecelere uğradığında vücutların böyle makaslarla kesilseydi de bu sevaplara ulaşsaydık diye isteyecekler ama dünyada hastalığa sabretmeyi de bilmek gerekir. Onun için yani bir müminin başına gelen sıkıntı da olsa hayırdır, nimet de olsa şükretmesi hayırdır. Allah dünyada sağlık, sıhhat, afiyet, mutluluk, ahirete cennetin cemalini nasip eylesin.